Canım Durdane Dumlu. Fatma Çiftçi.
Siz kardeş misiniz?
Fatma Fatma Deniz
Kardeş. Siz kardeşsiniz. Ha.
kardeşim.
Sen kaç dönem mezunusun?
76. Ben de 76 dönem mezunuyum.
76. Memleketiniz neresi?
Sivas.
Nerede ikamet ediyorsun?
Hamzarlıyım da Sivas'tayım. Sivas Hamzar.
Şu anda nerede ikamet ediyorsun?
Sivas'tayım.
Sivas'tasın. Kaç çocuğun var?
Çok yer çalıştım ama çok yerde. Türkiye'nin her bölgesinde çalıştım ben.
Hı hı.
Emekli oldum. Tekrar buraya yerleştim. Buraya geldiğim için de çok mutluyum. Çünkü böyle cici ablalarım var benim, kardeşlerimiz. 5 kardeşiz. Beşi bir yerdeyiz çoğunlukla.
Evet. <laughs>
Annemin yanındayız. Mutluyuz. Böyle öğretmen arkadaşlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım gördüm.
Evet.
Yani bugün de çok duyguluyum. Çok içim kabardı, içim acıdı, ağlamak geldi içimden. O öğretmen okulundan bahçeyi gezerken falan.
Evet.
Eski günleri gördüm. Döndüm. Size de çok teşekkür
Ben de şeyi izledim. Müzede bir film makinesi.
Müze bizim sınıf değil miydi?
He, bizim eski sınıf film makinesi gördüm ve ben ilk filmi orada kimya dersinde miydi, fizik dersinde miydi? Hocamız bizi çalıştırmıştı, onu göstermişti. Ben ilk sinema gibi şeyi, yani sinema filmi değildi, ilk onu orada görmüştüm. Ve o makineye bayağı uzun süre baktım yani. <laughs> Evet.